Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün gezmeye geldik.
Merhaba arkadaşlar.
İbrahim Sarp'la Yağmuş gezmeye geldi. Poyrazlar Tabiat Parkı'na geldik değil mi Yağmur?
Orada oraya insanlar binmiş ama çiçek diye bağlıyorlar.
Evet, orada da Luna Park var.
Hatta orada da tren var.
Buraya da tren bırakmışlar. Aslında bu trenle buraları gezdiriyorlardı. Ama herhalde bir vagonunu buraya bırakmışlar değil mi?
Evet. Arkadaşlar ona çok ileride değil mi?
Evet, onlar ileri gitti öteki arkadaşlarımız. Biz de buraya trene geldik. Bu treni biz mi kullansak, ne yapsak? Biz mi gezsek bu trenle?
Dur ben sahipçi olacağım. Şöyle sahipçi olalım.
Hadi oğlum bakalım.
Hey hey!
Hey hey, nereye geldik biz hey?
Hadi gidelim.
Az sonra da göle doğru gideriz.
Oraya gidelim.
Orada göl yok ki. Gel gel, göle doğru gideriz. Orası orman orman, gel göle gideriz.
Hatta orada da odunlar var.
Evet, oraya da odunları koymuşlar.
Evet. Hey gelin bakalım.
Hadi gel ama koşmayın, ben size yetişemem sonra. Benim gücüm yok.
Tamam koşmayacağız.
Gençler.
Arkadaşlar bir kere biz buraya da gelmiştik.
Evet, biz buraya sık sık geliyoruz. Burası güzel bir yer. Doğayla iç içe değil mi?
Ben bir kere gelmiş. Evet. Ben bebekken onu bindim ama hiç de ağlamadım.
Yağmur, ben seni bebekken de getirmiştim buraya, biliyor musun? Pusetle gezdirmiştik seni.
Ama bir yanda düşmüştüm ve şurası acımıştı.
Evet, elini yara yapmış. Eli acımış İbrahim Sarp'ın.
Evet düşmüştü.
Bunlar ateş topu oynuyorlarmış. Çok güzel bir oyun, topla ortada sıçan gibi. Ama İbrahim Sarp düşmüş. Eli acımış o yüzden.
Ondan düşmüş. Ondan sonra da çok iyi oynadım.
Ondan düşülür mü? Ondan düşerseniz Allah korusun.
Ben bebekken ondan düştüm ama hiç de ağlamadım.
Tabii Yağmur zaten hiç ağlamıyor arkadaşlar. Hep gülüyor.
Ama ben hile açtım.
Aa!
Her gün atmaya çalıştılar bana ama 3 canım vardı sadece.
Üç canı vuramadılar değil mi seni hiç?
Evet.
Evet, çünkü çok güzel oynuyoruz biz.
Bunu vurmuyorlar zaten.
Sen bir de onda küstük.
Aa! Ben sizi oraya da götüreceğim. Ya!
Bir de ben bir
İsterseniz sizi çarpışan arabalara bindiririm.
Yes!
Tamam mı?
Bir kere ben oraya binmiştim.
Hadi. Evet, şimdi gezelim hadi. Bakalım. Ormana doğru gidelim. Bakalım hayvanlar var mıymış ormanda?
Vardır.
Var mıdır?
Adam
Var mıdır acaba ormanda hayvanlar?
Ben bilmem.
Aa, belki de geyikler vardır.
Evet.
Aa, sessiz sessiz gidelim.
Ben bir gün
Belki geyikleri yakalarız.
bir de mala vardır. Tüküren yani.
Ya mala da mı vardır? Mala mı onun adı?
Evet.
Tavşan bile vardı, tavşan.
Aa.
Tavşan, evet.
Ay evet, burada belki de tavşan vardır.
Hatta arkadaşlar tam hani unutmadınız mı? Biz bir kere hayvan bahçesine gitmiştik.
Evet, hayvanat bahçesinde bir sürü hayvanlar vardı.
Evet, deve bile vardı, mala bile.
Mala mı?
Biz de gittik.
Evet.
Ya onun adı mala değildi sanki.
Biz de gittik. Onlar da bizim arabamızla geldiler.
Lama olabilir mi acaba?
Benim ablamla Yiğit vardı.
Evet, hep beraber gideceğiz bir daha oraya.
Evet, ama uzaklara gittiler.
Hayvanları da ziyaret ederiz. Hayvanat bahçesi de çok güzeldi zaten, değil mi?
Evet, ben beğenmiştim hem de çok.
Ben de gösterip inanamıyordum yani.
Gözlerine mi inanamadın?
Evet. Yani
Ben de inanamamıştım.
Evet.
ben de maymun bile vardı, bize oyun oynatıyor.
Maymun mu oyun oynuyordu? Evet. Hatırlıyor musun sen maymunu kız?
Evet. Hiç maymun görmedim. Hiç.
Hiç görmedin.
Evet.
Hayvanat bahçesinde gördük ya.
Evet. <laughs> Çok oyun oynatıyor.
Aa, burada bir tane hayvan var. Aa, bakın.
Aa, bir tane küçük bir karınca bulduk galiba. Bakalım. Ay, ekmek almış. Evine ekmek götürüyormuş karınca. Ay, ayağıma geliyor.
Neredeymiş?
Kaç kaç kaç. <laughs> Yemesin, kaç. <laughs> Karıncalar sizi yemesin.
Yağmuru gördü.
Karıncalar tehlikeli.
Ayaklarla ayaklarla oyun olmuyor.
Önce oraya gidip bir bakalım sonra.
Aa, zıp zıpa da binersiniz, olur mu?
İlk önce zıp zıpa.
Yağmur, sen zıp zıpı seviyor musun?
Evet. Bir de orada böyle dönen arabalar da var.
Oo, çarpışan arabalar var, gondol var, dönme dolap var, zıp zıp var. Her şey var orada.
Bir de çok eğlenceli bir park var.
Evet, biz de ne yaparız? Eğlenceli parka gideriz o zaman. Daha eğlenceli olur.
Evet.
Hadi Yağmur.
Burası kule gibi.
Aa, burası da dağ gibi olmuş.
Evet.
Dağa mı tırmandınız siz?
Evet.
Woo! Yağmur! Ay yavaş İbo, yavaş. Dikkat edin, dağdan düşmeyin. <laughs>
Aa!
Hadi gelin bakalım.
Hayır.
Dağda mı oynayacaksınız?
Evet.
Daha çok eğlenceliymiş.
Ha, siz kendinize parkur mu yaptınız öyle?
Evet. Bak oradan öyle, ondan sonra da öyle kayıyor.
Ah, Yağmur düştü. Kalk kalk Yağmur. Yok yok, bir şey yok. Daha dikkatli olun düşmeden.
Ama biraz acıdı.
Tamam, dikkat et, tamam mı?
Popom da.
<laughs> Acıdı mı?
Popom acıdı acıdı.
Olsun olsun, bir şey olmaz, geçer.
Evet.
Ay ay.
Önce oraya gidelim bir bakalım, sonra oraya gidelim, tamam mı?
Ya nereye gideceğiz? Hep de gidiyoruz, hep de gidiyoruz zaten Yağmur.
Biz kaç tane video çektik ki?
Biz bir sürü video çekiyoruz değil mi?
Evet, kaç tane ben bilemem.
Evet, bir sürü videomuz oldu arkadaşlar. Lütfen siz de kanalımıza like atıp abone olun. Çok güzel, eğlenceli videolarımız var.
Hayır, anne, hayır, hayır.
Değil mi Yağmur?
Evet.
Çok güzel, eğlenceli videolarımız var. Arkadaşlarımız seyretsinler.
Evet.
Oraya gidip bir bakalım.
Beni
Bakacağız ya.
tanırlar mı bilmiyorum.
Sen şimdi daha yeni katıldın ailemize. Bundan sonra seni de tanırlar değil mi İbrahim Sarp?
Evet. Evet. Adımı sordum, gülerler zaten.
Evet. Hatta ben sizi sonra tanıtırım.
Olur.
Bu İbrahim Sarp, bu da arkadaşım Yağmuş deriz, olur mu?
Yani o Yağmur, ben de İbrahim Sarp.
Evet. Arkadaşım Yağmuş.
Bazen
Aa, arkadaşım Yağmuş bizi duymuyor. Aldı başını gidiyor. Arkadaşım Yağmuş.
Ben oraya indim ama çok korktum.
Arkadaşım Yağmuş. Gelin bakayım, azıcık treni kullanın. Gel gel.
ben de diyecek.
Azıcık treni kullanın. Hadi beraber binin.
Arkaya.
Hayır, beraber sürün. Siz arkadaşsınız, kardeşsiniz. Gel yanına.
Yok, ben burada durmak istiyorum.
He, hadi sen oraya otur. Sen de kullan bakayım treni. Hadi çuf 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 çuf.
Ben de parka gitmek istiyorum.
Herkes otursun, düşmeyin arkadaşlar. Hadi çuf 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 gidiyoruz.
Çap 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 çap.
Çuf çuf çuf.
Tut tut geldik. Bir.
Bip bip. Arkadaşlar önümüzden çekilin de. Size ezmeyelim de.
Sen de arabaya.
Ben de mi arabaya bineyim?
Evet.
Hadi ben de bineyim Yağmur, kullan. Hadi gel İbo, otur sen de.
Çuf çuf çuf.
Tamam, oturalım.
Yağmur bizi götürsün.
Evet.
Yağmur bizi göle götürür müsün?
Ben de parka gitmek istiyorum.
Luna Park'ın önünden de geçelim, göle de gidelim. Hadi bizi gezdir bakalım Yağmur.
Tamam.
Oo, çuf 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 sallanıyoruz.
Hatta ben
Yağmur sallanıyoruz sanki biraz. Aa, yollar çok mu bozuk ne?
annem gelmiş.
Evet.
Hatta şey.
Oo, gidiyoruz çuf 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 Yağmur.
Hey! Buraya arkaya.
Gelecek gelecek, sen çek arabayı sağa. Çek arabayı sağa.
Dur.
Ben en
Yağmur. Yağmur. Bak bana.
istiyorsunuz?
Nereye gitmek istiyoruz? Gölün oraya götürür müsün bizi İbrahim Sarp?
Olur. Tam parkın yanında.
Parkın oradan, evet parkın oradan da geçelim lütfen.
Tamam.
Gidelim.
Önce nereye?
Sinekler gelmiş. Aa, sinekler bizi yakalıyormuş İbrahim Sarp.
Gerçekten.
Çabuk uçur bizi, evet. Uçur bizi hemen.
Dur, ilk önce nereye?
İlk önce gölün oraya gidelim lütfen.
Tamam.
Hadi gidiyoruz. Çuf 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 çuf. Yağmur çuf çuf çuf.
Baba geldik.
Geldik mi gölün oraya?
Evet geldik.
O zaman arkadaşlarımıza hoşça kalın diyelim Yağmur.
Hoşçakalın.
Hadi Yağmur.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.